Toplam sembolü içeren tüme varım ile ispat soruları 2. Bu videomuzda toplam sembolü içeren tüme varım ile ispat konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Prove that i1'den n'e i küp toplam sembolü ifadesi eşittir i1'den n'e i'nin toplam sembolü ifadesinin karesi for all n elemanıdır doğal sayılar eksi 0. Şimdi bize iki tane toplam sembollü ifadenin eşitliğini ispatlamamız sorulmuş ve n'in 0 hariç doğal sayılardan oluşan kümesi için. Yani burada n 1'den başlıyor. Birinci adımımız basic step'tir. Basic step'imizle başlayalım. Burada n eşittir 1 için eşitliğin doğru olduğunu göstermemiz lazım. Kümenin en küçük elemanı için. Burada isterseniz bir ifade yazabilirsiniz. We must show that n eşittir 1k, n eşittir 1 is true gibi. Veya hiçbir şey yazmayıp işlem başlayabilirsiniz. Ben bir şey yazacağım yine de. We must show that n eşittir 1 is true. Buradaki n değeri, ilk denemedeki n değeri buradaki kümenin ilk elemanına bağlıdır. Sorudan soruya değişkenlik gösterir. Bunu çok iyi anlayarak başlamalıyız. Bu noktada yapılacak hata daha baştan ispatımızı çökertir çünkü. Şimdi iki toplam sembolünde de n yerine 1 koyup eşit olduğunu bir göstermemiz gerekiyor ilk olarak. I1'den buradaki n yerine 1 yazıyoruz. I küp eşittir i1'den 1'e i bunun karesi. Burada i yerine sadece 1 koyacağız. 1 koyup onun kübünü alacağız. 1'in kübü eşit mi bakalım. Burada da 1 koyacağız. Sadece 1 koyacağız. Sonra onun karesini alacağız. Buradan iki tarafta 1 eşittir 1 çıkar. Basic step'te bu ikisinin n eşittir 1 için doğru olduğunu göstermiş olduk. Şimdi induction hypothesis veya inductive hypothesis. Induction hypothesis diyelim. Induction hypothesis'te n eşittir k için bu eşitliğin doğru olduğunu varsayacağız. Buradaki assume that kelimesi çok kritiktir. Bunu yazmadığınızda puan alabilmek oldukça zordur veya ciddi puan kırılmasına neden olur. Çünkü burada biz bir varsayım ortaya koyuyoruz. N eşittir k için eşitliklerin doğru olduğunu varsayıp n eşittir k artı 1 için eşitliklerin doğru olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz. Assume that n eşittir k is true.
K elemanıdır şuradaki küme diyebiliriz. Şunu demesek de eksiklik kabul edilmez dersek daha hoşlarına gidiyor hocaların çözümde. Zaten K'yı bunun içinden seçiyoruz. O yüzden zaten n eşittir K için doğru diyoruz. Ama boş verelim o kısmı, yazalım. Şimdi buradaki K yazıp bu eşitliğin doğruluğunu varsayıyoruz. Buradan varsaydığımız ifadeyi mutlaka bir sonraki adımda kullanmamız gerekiyor. I1'den K'ya, n yerlerine K yazıyoruz. I bunun parantez karesi. Bazen bunların içine gidip K koyabiliyorlar. K'ya alıştıysanız buraya gidin P deyin. Başka bir harf için n eşittir P için doğru olduğunu kabul edip n eşittir P artı 1 için ispatı yapmaya çalışın. Bazıları sürekli K K kullanıldığı için öğrenciyi şaşırtmak için bunların içine K koyarlar. Yaparlar. Hoca milleti enteresan bir millettir. Gariptirler. Bazıları hoca, öğrenciyi nasıl tuzağa düşürürüm, nasıl bundan eğlence çıkartırım kendime diye uğraşıyor. Onların sorularında her türlü alavere dalavereyi görebiliriz. Şimdi bunun biz burada doğru olduğunu varsaydık. Bunu mutlaka bir sonraki adımda kullanmak zorundayız. Bunların hep farkındayız. Şimdi induction step'e geçiyoruz. Induction step. Karşılaşabileceğimiz en zor sorulardan birisidir bu. Bakalım başarabilecek miyiz ispatı da? Çünkü oldukça zor olduğunu biliyorum. Bir kez çözmüştüm bir zaman da. Şimdi de başarırız diye tahmin ediyorum. N eşittir. Burada da diyeceğiz ki we must show that, hiçbir şey demeden başlayabilirsiniz. We must show that n eşittir k artı 1 is true. Biz burada n eşittir k artı 1'in doğru olduğunu göstermeliyiz gibi bir ifadede bulunduk. Şimdi yukarıdaki en baştaki ifademizde n gördüğümüz yere k artı 1 yazalım. I1'den k artı 1'e i küp eşittir i 1'den k artı 1'e, burası i, bunun parantez karesi. Biz bunun doğru olduğunu göstermeye çalışacağız. Ve burada induction hypothesis'de varsaydığımız şeyi kullanarak. Şimdi burada iki taraftan aslında bir taraftan diğer tarafa ulaşabilmek, hangisinden diğerine ulaşabilmek kolaysa onu tercih etmek gerekiyor burada. Hadi biz yine sol taraftan sağ tarafa ulaşmaya çalışalım. Ama iki tarafa da dokunarak işlem yapmayacağız. Bir tarafa dokunacağız, diğerini elde etmeye çalışacağız. Şimdi Sol daha mantıklı. Soldan sağa gidebilmek. Sağdan sola zor gibi geldi. Şimdi sol taraftan sağa ulaşmaya çalışıyoruz. Sağ tarafa hiç dokunmayacağız. Soldan sağa ulaşmak hedefimiz. İki tarafta işlem yaptığımız görülürse yani yanlış kabul ediliyor bunlar. Bir taraftan işlemlerle diğer tarafa ulaşmak hedef. Buradakinde k artı 1'i getirip burada yerine koyarsak bu k'ya düşer ve bunu getirip onun yerine bunu yazabiliriz. Yapalım. Burada i gördüğüm yere k artı 1 yazıyorum ve başa ayırıyorum bunu. K artı 1'in parantez kübü artı, artık bu toplam sembolü k'ya düştü. Toplam sembollü ispatların hepsinde bu hareket yapılır. Burada k artı 1'de k artı 1'i koyup kenara ayırırız. Bu k'ya düşer. Buradakini getirip yerine yazarız. Burası k oldu şimdi. I küp eşittir i 1'den k artı 1'e i bunun karesi. Bakalım buna nasıl ulaşacağız? Şimdi induction hypothesis'ten yerine yazdığımızı söyleyelim. From induction hypothesis we substitute falan gibi şeyler diyebilirsiniz. Şöyle iki nokta üst üste diyelim. I 1'den K'ya i küp gördüğüm yere bunu yazıyorum diyorsunuz. Veya direkt de yazabilirsiniz. Ama bunun burada yazılması çok kritik bir adımdır. Bunun yazılması puan getirme noktasına gider zaten. Buradaki işlemi başaramasanız bile. Bunun yerine şimdi getirip bunu yazıyoruz. Bunu bunun yerine yazıyoruz. Sağ tarafa gördüğünüz üzere hiç dokunmadan ilerliyoruz. K artı 1'in kübü artı bunun yerine şunu yazıyoruz. I 1'den K'ya i'nin parantez karesi eşittir i 1'den k artı 1'e i bunun karesi. Bakalım nasıl başaracağız burada. Burada nasıl başarabiliriz buna geçmeyi? Tamam, şimdi induction hipotezisi yerine koyduk. Buradan ne yapıp edip şuna ulaşmamız gerekiyor? Burada öyle bir şey düşünmemiz lazım ki, nasıl bir şey düşünmemiz lazım?
Şunu sağ tarafa dokunmamak gerekiyor dedim de şimdi burada sağ taraftan bir ilham almazsak bu iş gitmez. Bunu kenarda yapın, silin. Şimdi sağ taraftan bir ilhama ihtiyacımız var. Buradan nasıl bir şey dönüşüm bir şeyler yapayım ki buna geçebileyim. Şunu bir K'ya düşüreyim şuna. Bir tanesini ayırayım onun içinde. Şunun üzerinden bir işlemler yapıyorum. Çünkü şu an görülemiyor ne yapılacağımız. Kitlenilip kalınan bir noktadayız. Böyle kaldığınızda biraz zorlayacaksınız. Başaramasanız da buraya geldiğiniz için belli bir ölçüde puan verilecek zaten bize. Burayı K'ya düşürdüm. Burada da K artı 1'i yerine yazdım. Onu da başa yazalım. K artı 1 artı deyip I bunun parantez karesi. Şu oku da silelim şuradan. Tamam. Şimdi buradan K artı 1'i yerine koydum. Başına ayırdım. K artı 1 artı bunun parantez karesi oldu. Bunun karesini alırsak birincinin karesi K artı 1'in karesi. Bununla bunun çarpımının iki katı. 2 çarpı K artı 1 çarpı i1'den K'ya i artı bunun parantez karesi. I1'den K'ya i'nin karesi. Bizim elimizde şu var. Şurası var. Şurası. Demek ki şu K artı 1'in küpünü ne yapıp edip şöyle yazabiliyor olmam lazım. Burada şunun biz normal toplam sembolü kurallarından K çarpı K artı 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz kural olarak aslında. Bunu getirip burada yerine yazarsak ikiler gider. K çarpı K artı 1'in karesi olur orası. K artı 1'in karesi artı. Şunu getirdim, şunu yazdım. Bu zaten bundan önceki ispatladığımız örnekte vardı. 1'den K'ya kadar I K çarpı K artı 1 bölü 2. Fakat şimdi burada bunun doğruluğunu kabul ederek ilerlemek gerekir. Başka çaresi yok bu işin. Bunu yerine yazarsak burada ikiler birbirini götürüyor. K artı 1, K artı 1, K çarpı K artı 1'in karesi oluyor. Artı bu ifade aynen. Burayı K artı 1'in karesi parantezine alırsak da çarpı buradan 1, buradan K geliyor. K artı 1. Evet, burası K artı 1'in kübü oldu. Çok güzel. Şu an bunun üzerinden oynamayla anladım ki ben bu K artı 1'in kübünü şöyle yazmalıyım. K artı 1'in karesi artı şurayı da Neydi orası? K çarpı K artı 1'in karesi. Artı 1'in karesi. Önce. I 1'den K'ya kadar I. Şimdi birçok kişi diyebilir. Biz bunu nasıl göreceğiz? Gerçekten nasıl göreceğiz yani? Sağ taraftan ilham almadığımızda oldukça zorlu bir soru. Sağ tarafa dokunmadığım varsayıyorum. Bunları sileceğim zaten, yok edeceğim. Sanki buradan ben bunları düşünmüşüm gibi. Yani buradan K artı 1'in kübünü böyle ben parçaladım. Buraya K artı 1'in karesi parantezini alırsanız 1 artı K geliyor. K artı 1'in karesi çarpı K artı 1 olduğundan K artı 1'in kübüne dönüşüyoruz. Sonra buranın yerine şu bilgiyi bildiğimi varsayıyorum. I 1'den K'ya kadar I K çarpı K artı 1 bölü 2. Buraya şey diyeceğiz. We know that. Bir de gidip bunu bunun içinde ispatlamak. We know this gibi bir şey demek lazım. Biz bunu biliyoruz gibi veya bunun doğru olduğunu kabul ettim gibi. Buradaki K çarpı K artı 1 yerine o zaman iki tane şundan yazacağım. Şuradan K çarpı K artı 1'i yalnız bırakırsam. 2 toplam sembolü I 1'den K'ya I. Aynen. Buradaki K çarpı K artı 1'in yerine şunu yazacağım. Bir tane de K artı 1'imiz kalıyor orada. K artı 1'in karesi artı. Buradan bir tane K artı 1 artıyor. Bir de burada 2 var. 2 çarpı K artı 1 çarpı bu toplam sembolü ifadesi geliyor. I 1'den K'ya kadar I artı buradan da şu ifademiz var. I 1'den K'ya kadar i'nin parantez karesi eşittir I 1'den K artı 1'e i'nin parantez karesi. Dehşet bir soru. Üniversitesi belli bir seviyenin üzerinde olmayanların kesinlikle izlememesi gereken bir soru bu zaten. Bu da Almanya mıydı, Belçika mıydı? Bir üniversitenin çalışma soruları içinde vardı bu da. Berbat bir şey olduğunu gördük. Burada K artı 1 ile şunun toplamının parantez karesiydi. Şurada açmıştık onu. Burası K artı 1'in K artı 1 artı I 1'den K'ya kadar i'nin parantez karesi burası.
Şu gördüğümüz bölüm eşittir i 1'den k artı 1'e i parantez karesi. Şimdi buradaki k artı 1 bunu getirip bunun içine yedirip bu toplam sembolün üst sınırını k artı 1 yapabiliriz. Çünkü burada şu i'ye k artı 1 koyunca k artı 1 çıkıyor. Bunu getirip bunun üstüne ekliyoruz. I 1'den k artı 1'e i'nin parantez karesine dönüştü sol tarafta ve karşılıklı eşitliğe böylece ulaşmış olduk. Ve böylece ispatı tamamlamış olduk. İki tarafta eşitliğe ulaştığımız için şu telefonu bir kapatalım. İspatı tamamladık. Oldukça zorlu bir ispattı. Normalde hep şunu diyorum. Sağ tarafa hiç müdahale etmeyeceğiz. Fakat sıkıştık burada. Göremiyorum nasıl ilerleyeceğimi. Gittim sağ tarafı biraz açtım. Yani şuradaki k artı 1'i şuraya koyup kenara ayırdım. Ki bunun benzeri geldi. Onun parantez karesini alınca ha dedim ben buradaki k artı 1'in kübünü şöyle şöyle parçalamalı. Sonra şuradaki k çarpı k artı 1 yerine iki tane şu toplam sembolünden yazmalı. Bunu görmeliymişim. Sonra burasının parantez karesi olduğunu görmeliymişim. Sonra bu k artı 1'i de buna ekleyerek bunun aynısına ulaşmalıymışım. Görülmesi inanılmaz derecede zorlu bir soru. Ama çözümlü örneklerimizin içinde bulunsun. Bu tarz sorularda tıkansanız dahi buradan en azından kalacağınız nokta şurası olmalıdır. Bu induction hipotezisi burada parçalayıp yerine koyduğunuz bir gözüksün. Bu hale gelip en kötü burada tıkanıp kalmaktır. Buraya kadar geldiyseniz soru 20 puanlıksa en azından bir 10 puan vermelerini bekleriz. Çünkü zaten kardeşim çok zor sormuşsun. Birazcık insancıl sorsaydın da biz de ilerleyebilseydik diye karşı tarafa bir tepki gibi orada kalınmış oluyor zaten. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.